Konuşmak istemiyorum. Evet.
İşte yani bazı ayetlerde diyor fazla derine inmeyin. Acaba bu derine inmesindeki neden ne? Gerçeği bu.
Fazla derine derken fazla kurcalama değil.
Ama
Mesela hani Yahudiler Allahu Teala onlara diyor ya bir sığır kesin. Onlar derinlemesine iniyorlar. Diyor ey Allah'ın Resulü git Allah'a yalvar. Yani Hazreti Musa için diyorlar. Git Allah'a yalvar bu sığır nasıl olsun? Sonra geliyor diyor işte böyle olsun ayetin devamı. Sonra diyor git yine de e, e, Allah'a yalvar söyle rengi nasıl olsun. Sonra yaşı nasıl olsun. Yani Allah'ın emrini yerine getirmemek için derinlemesine iniyor. İşte bundan kasıt Allahu Teala'nın bizden istediği derinlemesine inmeyin. Her şey açık ve nettir. Yani o açıklanmayan durumlar da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle e, bu açıklanmış, bizlere öğretilmiş. Hem kavli hem de sözlü olarak, hem de uygulamalı olarak bizlere öğretilmiştir bu.
ama bu derine inenler mesela e, ben derine inmek istiyorum. Hristiyanlığı araştırıyorum, Yahudiliği araştırıyorum. Acaba hangileri daha doğrudur? İslamiyet'i araştırıyorum. Hangisi daha doğrudur? E şimdi İslamiyet dese daha derine inmeyin. Burada çok yanlış.
Şimdi derinlemesine inme seni anlayabiliyorum. Şimdi her dinde e, şey araştırabilirsin. Şimdi bizim Kur'an-ı Kerim var. Şimdi tek Allahu Teala ayet-i kerimde diyor Allah'ı orada burada alaca, arayacağınız yerde gidin kendi hayatınıza bakın. Dünyaya bakın, evrene bakın. Kur'an-ı Kerim'e bakın bize diyor. Kur'an-ı Kerim bize her şeyi açıklıyor. Şimdi biz sen ne konusu konu istiyorsan işte dünya literatüründe ne varsa A'dan Z'ye ne varsa hepsi Kur'an-ı Kerim'de var. Kur'an-ı Kerim söylüyor bize. Diyor ki bir şey aklınıza takıldı mı gidin onun ehline sorun. Mesela bize de takıldı mı aklımıza gider sorarız ehline. Bir sorun olur bana gelirsin. Ondan sonra başka bir sorun olur başka bir meslekteki bir arkadaşın yanına gidersin. Elektrik sorunu olur gidersin Kadir'in yanına, benim yanıma gelmezsin. Bu işler de böyledir. Yani sen doğruyu bulmak istiyorsan Kur'an-ı Kerim'dir. Hiçbir şeye bakman gerekmiyor. Bir de nerede Yahudi Hristiyan varsa gidip sorursan yine diyecek ki hak Kur'an'dır. Ki Kur'an-ı Kerim'i ona güzelce anlatılabilse. Yani bizim Müslümanlara bakarak zaten insanlar İslamiyet'i bilmez. Kur'an-ı Kerim'le ancak Kur'an-ı Kerim açılsa, okunsa ve Allah-u Teala bizden ne istiyor? Bizi neye yönlendiriyor ve bizi neyden uzaklandırıyor? Örneğin biz bütün ibadetleri düşünelim. Allah-u Teala'nın bizden istediği her şey toplumun, ailenin, bir de çevrenin yararı var bunda. Yani bizim namaz kılmamız dahi birincisi Allah-u Teala ibadet ediyoruz. Bir ibadet etmekten sonra bize fayda sağlıyor. Bu nedir? İşte aileye, çevreye, topluma. Bizi birlik yapıyor, kardeş yapıyor. Birbirimize söz veriyoruz, zarar vermemek amacıyla.